Bedir'e gitmiş. Karnım ağrıyor demiş. Geçen sefer de dişim ağrıyor demişti.
Biliyorum, biliyorum.
Bir lira su.
Benim de başıma geldi.
Evet, evet. Hep yapıyor.
Geçen hafta tam sekiz saat evvel.
Ben ben ama.
Stratioti! Arayın.
Söyle.
Emrettiğiniz gibi devriyelerimiz şüpheli bir durum görür görmez bize haber getirdiler.
Nedir durum?
Kumandanım, tünel kazmışlar. Henüz müdahale etmedik. Emirlerinizi bekliyoruz.
Güzel.
Haydi kardeşler. Haydi az kaldı haydi. İlerledikçe yorulacağı da insana daha çok can geliyor. Ama artık varacağız diye. Az kaldı değil mi usta? Az kaldı tabii be ya. Vallahi hapishanenin sesini duymaya başladım ben.
Buyur teyzeciğim.
Biz burada mı kalacağız bundan sonra kızım?
Yeni bir yer bulmaya gayret ediyoruz. Olmadı burada kalırsınız. Burası hepinize yeter.
Evladım bize yeter de yeni gelecek olanları burası almaz. Darül Mesai bize yuva olmuştu. Ne yapacağız artık?
Elimizden geleni yapacağız teyzeciğim.
Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Emine?
Evet.
Hayırdır?
Ne oldu? Şey, ben e, yemek gö- götürmeye gittim ya. Arkadaşlara hani Cezmi, Osman, Lütfü gelmediler.
E, tamam işe dalmışlardı.
Yok, ben sordum soruşturdum. Bunların kazdıkları tünel var ya, Yunan tespit etmiş. Ya.
Ne?
Hilal nereye? Hilal! Hilal! Hilal nereye gidiyorsun?
Bekle, bekle beni.
Buyurun kumandan.
General, sizce bu çukur neyin nesi general?
Bilemiyorum kumandan. Ama sizin bir malumatınız vardır muhakkak.
Elbette malumatım var general. Ama ben sizin fikrinizi merak ettim.
Bir tünel olabilir mi kumandan?
Haklısınız general. Kesinlikle bir tünel. Ve bahse girerim ki o tünelin ucu hapishaneye çıkıyor.
O halde kumandan derhal asker gönderelim. İçeride kim var kim yok dışarı çıkarsınlar.
Hayır general, buna hiç lüzum yok. Biliyorsunuz nezarethaneler tıka basa dolu. Daha fazla esir istemiyorum. Hem zaten bir işe de yaramıyorlar masraftan başka.
Peki siz ne yapmayı düşünüyorsunuz kumandan?
Orayı başlarına yıkmayı düşünüyorum.
Lakin kumandan eğer içeride birileri varsa o vakit onları diri diri gömmüş olacağız.
Olabilir general. Savaşın sonuna geliyoruz general. Bu tür ufak tefek şeyleri hesap edecek zamanı çoktan geçtik. Ayrıca Küçük Asya çok yakında bir Helen ülkesi ve Simirni'de bir Helen şehri olacak. Yani kimsenin artık bize hesap soracak hali olmayacak.
Kumandan, lakin eğer içeride birileri varsa ve biz onları dışarı çıkartırsak malumat alabiliriz.
Ee, artık konuşturmak eskisi kadar ilgimi çekmiyor general. Hem zaten konuşmuyorlar da. Başlarına yıkmayı tercih ederim. Biz Simirni'de bulduğumuz bir tüneli imha edeceğiz general. Hem sizin de belirttiğiniz gibi o tünelin içinde kimse var mı yok mu bilmiyoruz. Belki de kimsecikler yok, he? General, tüneli patlatma emrini verin. General, tüneli derhal patlatma emrini verin.
Emredersiniz. Asker! Tünel patlatılacak. Gereğini yapın derhal.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.